Mutfaklarda kullanımı en rahat olan dot taban halılarımızın mutfak modelleriyle karşınızdayız. Standart olarak 3 tane ölçüsü var. İlk açmış olduğumuz 4 metrekare 160'a 230, ikinci açtığım 120'ye 200 ve üçüncü açtığımda yolluk olarak 100'e 300 olarak. Şimdi size modellerin renklerini gösteriyorum. İlk açtığımızın vizon rengini görüyorsunuz. Yine belirttiğim gibi 3 ölçüde. Temizliği çok rahat. Siparişlerinizi bizlere WhatsApp sipariş hattımız 0534 668 2005 ya da Instagram DM'den yazılı olarak ulaştırabilirsiniz. Ya da dilerseniz hızlı sipariş için zümrütevdekorasyon.com web sitemizden ya da Trendyol üzerinden de Modern Zümrüt Ev Tekstil mağaza ismimizle siparişlerinizi hızlı, hızlı olarak bizlere ulaştırabilirsiniz. Dijital dot taban halılar makineye sığdığı takdirde makinede yıkanabilen halılardır. Makinede yıkarken 30 derece çamaşır suyu ve yumuşatıcı kullanmadan sıktırma en düşük devirde yıkayabiliyoruz. Sizler de bu modellerimizle hem mutfaklarınıza şıklık katıp hem de kullanım rahatlığına ulaşabilirsiniz.